20 senede örgü makinesinde örgü dokudum. Örgücü Ayten Hanım olarak tanındım İstanbul'da. Bütün Mecidiyeköy altı üstü hem terzi hem örgücü. Kızım ben 88 yaşındayım. Bu evde doğdum. Anam babam hepsi bu evdelerdi. 7 kardeşiz biz, 7 tane kız kardeş. Oğlumuz yoktu. Bir tane oğlumuz olmuş, o da ölmüş. O zaman okullara okumayanları 3 ay ceza veriyorlardı. Ben de 6 yaşını bitirdim, 7 yaşını girdim. Babam diyor ki 7 tanesiniz diyor, ben hangi birinize diyor para yetiren de diyor, yatırın diyor, ben seni okula nasıl göndereyim ben sizi diyor. Ben de içim fışkırıyor, okuyacağım. Çocuklar geçiyor önlüklü önlüklü buradan. Onları gördükçe heyecanlanıyorum. Ben de gitmek istiyorum. Ruşen diye bir öğretmenimiz vardı. Tam bir baktım çocuklarla beraber öğretmen geliyor. Öğretmen gelince babam diyor ki görükme öğretmenlere falan. 3 ay hapislik var. Okutmayana. Ben 7 yaşındayım bak. Ondan sonra tam öğretmenler, çocuklar dağılmaya başladı. Şuradan baktım. Anneme ablam gele kimseye bir şey demeden usulca kaçtım dışarıya. Öğretmenin gelmesini bekliyorum. Babamı şikayet edeceğim. Okutmuyor beni. Ondan sonra bir de baktım. Ha, öğretmen yanıma geldi. Kız dedi, sen okumuyor musun dedi. Dedim okuyacağım da dedim, babam defter kalem alacaktı dedim, o zaman geleceğim. Şimdi alamadık dedim defter kalem. Onun için gelemedim ben dedim okula dedim. Hayır hayır dedi, kayıt olacaksın, geleceksin, okula kayıt olacaksın. Çocuğunu okutmayanlara 3 ay hapislik var kanunen.
Nerede senin baban dedi. Benim babam dedim, Kavaklı kahve var dedim orada caminin yanında ya dedim. Halil Avcı adı dedim. Babamı bak okuyacağım. Buradan doğru oraya gitmiş öğretmen. Ruşen öğretmen. Demiş ki şey demiş, Halil amca senin Ayten diye, Ayten Tokkal diye demiş bir kızın var mı demiş. Var oğlum demiş. Biz onu gördük bugün demiş. Sen onu okula ne göndermiyorsun? 7 yaşını geçmiş çocuk demiş. Tamam demiş, ben giderken demiş kalemini defterini alayım gidin. Yarın getirir kayıtlattırırım demiş babam. Ondan sonra beni ertesi gün götürdü okula yazdırdı. Beni yazdırdı, bir de benim şeyim var, büyüğüm var. Büyüğü onu da yazdırmadı. Onun büyüğü var, onu yazdırdı. İki kişi yazdırdı bizi. Gerisi cahil. Kız amca ne yapacak? İşte kır, bağ, bahçe o zaman gidip de bir yerde çalışıyorsun da bir şey var, o yer bağda onlar da oralarda işçi olarak çalışacağım. Ben. Öyle bir yer değil bura, küçük bir yer. Onun için geliri fazla yoktu babamın. Geliri olmadığı için üzüldü de yazdıramadı. Aslında yazdıracak ama masraf, para yok. Beşi bitirdikten sonra öğretmen geldi babama dedi ki, Ayten'i dedi Gönen'e göndereceğiz dedi. Gönen'de ortaokul, burada ortaokul falan yok. Gönen'e göndereceğiz. Babam dedi ki hayır dedi, göndermeyeceğim dedi. Niye dedi? Ben dedi Gönen'e Mönen'e göndermeyeceğim. Kocası askere gittiği zaman dedi, ona mektup yazacak kadar dedi, okuttum ben onu. Beşi bitirdi dedi. Yani okudum ama sonuç yok. Beşi bitirdim. Hepsi.
Mektebin bacaları, vay le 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 le, vay le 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 le, vay le le vay. Ders verir hocaları, uyanman can kurban. Kim yarimi sorarsa, vay le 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 le, vay le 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 le, vay le le vay. Odur birincileri, uyanman can kurban.
Babam otoriter bir insanıdı. Çoluğuna çocuğuna sahip çıkan bir insanıdı, otoriter. Bizi tanıdıkları için bu Osman ağabeyim de biraz haylaz. Haylaz, okumuyor. Okula gidiyor, defteri bu duruma atıyor, çaya yıkanmaya gidiyor. Bunu demişler, yani Ayten demişler, idare eder bunu demişler. Ayten'le beraber bunu evlendireceğim ben demiş anası. Anası demiş Ayten alacağım ben demiş. Haylazmış biraz da. Bunlar da 5 kardeş, oğlan hepsi. Neyse, hiç bana sormuyorlar seni. Seni biz şeye veriyoruz, Osman'a veriyoruz falan demiyorlar. Babam dedi ki, yavrum dedi, o dedi Osman'ın anası dedi. Her yerin mevlidini okuyor, cenazesini yıkıyor dedi. Hoca dedi. Onlardan zarar gelmez dedi. Ben seni dedi onun oğluna vereceğim, Osman'a vereceğim. Yalnız benim şapkamı yere koydurmayacaksın dedi. Yani onları beğenmeyip de dönüp gelmeyeceksin diyor adam. Verdiler beni. Osman da İstanbul'da. Ağabeyisinin yanında berber dükkanında çalışıyor İstanbullu. İstanbul'a göndermişler okumayınca. Orada berber olmuş bu. Anladın mı? Anası diyor ki ben seni diyor Halil Ağa'nın diyor. Ayten'i var ya diyor. Onu alacaksın gelin olarak, ben onu seviyorum demiyor. Anası. Senden geçinecek kim ise ona bak anne diyor bu. Eskiden böyleydi. O onu sevsin de alsın sevsin, böyle bir şey yok. Verdiler beni güzel canım ona. Evlendik. Geldi bu İstanbul'dan. Buraya dükkan açtı. Berber dükkanı. 5 lira saç sakal tıraşı. Ayten dedi ben burada durmayacağım dedi. Ben İstanbul'a gideceğim dedi. Evimiz yok, damımız yok, nereye gideceksin İstanbul'a ya dedim. Sen dedi o dedi boynundaki altınları ver bana dedi. Bana bir tane altın taktı kayınlam. Böyle bir tane altın taktı. Verdim ben de altın ona. Hemen usta buluyor, ustasının yanına giriyor, işe giriyor. 60 liraya bir ev tutuyor. 60 lira. Ayten ben ev tuttum. İçine eşya aldım. Anladın mı? Seni alacağım buraya. Bana telefon ediyor. Benim haddime mi kalmış? Ben kayınlam var. Kayınlam göndermezse ben gidemem ki. Yok öyle, kanun öyle. Sen bana sormadan İstanbul'a gittin diyor. Sana karı marı yok diyor anası. Ben burada diyor bekmezleri kaynatacağım. Bağdaki bekmezleri. Kış geldiği zaman İstanbul'a geleceğim. Kadının çocukları hep İstanbul'da. Bekliyor bu.
Pekmezler kaynıyor, bağlar bozuluyor, her şey oluyor. Aradan 4 sene bak bak Ayten ablanın çekilene. 4 ay geçiyor aradan. Alıyor beni götürüyor. Daha vapur ne bilmiyorum ben. Deniz vapurunun ne olduğunu bilmiyorum. Deniz vapuruna bindirmişler beni, arabalı vapura.
Evet.
Bindik gidiyoruz. Sallanıyor. Eşveden la ilahe illallah dedim. Eşveden la Muhammed'e ebdu ve Resulü dedim. Kayınvalidem dedi ki o biliyor gidiyor geliyor ya. Şimdi ne oldu dedi. Kız anne dedim deprem oluyor görmüyor musun sen dedim. Sallanıyoruz dedim boyuna dedim. Biz dedi arabalı vapurdayız dedi. Arabalı vapur sallanıyor dedi. Deprem değil dedi. Ben o zaman sustum. Gidiyoruz. Anladın mı? He, ana, ben akıllı kadın. Bir görmedim ki hiç deniz vapuru filan. Bilmiyorsun. Denize mi inmişiz haberim yok. Neyse gittik bunun yanına.
Tane tane benleri var yüzünde, yüzünde, yüzünde. Can alıcı bakışları gözünde, gözünde, gözünde. Can alıcı bakışları gözünde, gözünde, gözünde. Bin bir tat var edasında, nazında, nazında, nazında. Dünyada yerden tatlı var mola, var mola, var mola. Sallanı sallanı gelen yar mola, yar mola, yar mola.
Bu adamın kömürlüğümüş, kömürlüğünü ev yapmış. Oraya tutmuş, bir soba almış, bir somya almış. Girdik bir de aynalı dolap almış. Dışında aynası var, gardolap. Eltim gelmiş ben geleceğim diye oraya. Eltim dedi ki anneme, hadi dedi biz gidelim artık. Anneme ben bir yere göndermem dedim. Nerede yatacak annen dedi, göndermeyeceksin de dedi. Kız görmüyor mu ev dedim orada var. Kız aynadaki, karşıdaki duvarı görüyorsun ya aynada. Orada da bir ev var zannediyorsun, kapı. Hayır dedi bu o dolap dedi, sen onun dolap olduğunu bilmiyor musun? Kız insanların saflığına bak, saflığına.
Sen daha önce hiç ayna görmedin mi?
Ayna gördüm ama aynalı dolap görmedim. Şöyle baktım, şurada dolap, üstünde ayna.
Aynada da karşıdaki kapı gözüküyor. Dedim bak burada da kapı var dedim. Nereye dedim gidecek anam? Orada yatar dedim. Biz burada yatarız dedim. Bak gülersin tabii. Sustum. Sesimi çıkarmadım. Onlar gittiler. Ben evde kaldım. Ben böyle duramam dedim amcana. Bana dikiş makinesi alacaksın. Ben terziyim dedim. Ben dedim bu dedim civarın dedim. Bütün üstünü başını dikerim dedim. 5-10 kuruş sahibi olan madem beni buraya getirdiysen dedim. Borcuna bir güzel dikiş makinesi aldık. Tam 6 sene terzilik yaptım. Ondan sonra dedim ki komşu dedim örgü makinesi almış dedim. Ben dedim bir de örgü makinesi alacağım dedim buna. Ya dedi dikiş dikiyorsun ya dedi. Lan dedim evimiz yok bir şeyimiz yok kiradayız dedim. Ben dedim çalışan hiç olmazsa dedim elinden ayağından tutayım dedim. Bir tane çocuğumuz oldu. Buna kalsa bu çalıştırmayacak. Örgü makinesini gittim komşuya sordum. Komşuyla beraber taksiden aldım geldim örgü makinesi. 20 senede örgü makinesinde örgü dokudum. Örgücü Ayten Hanım olarak tanındım İstanbul'da. Bütün Mecidiyeköy altı üstü hem terzi hem örgücü. Yanıma 2 tane kız aldım. Ondan sonra kızları yanımda çalıştırdım. 5-10 kuruş eden de bir gece kondu falan bir şey alayım bari diye. 600 liraya bir gece kondu aldık. <laughs> Benim işlem çoktur. Çok. Amcan zaten berberlik biliyor. O da boğazımıza, suyumuza, elektriğimize. Bazen su parası veriyor bana adam. Su parasını cebime koyuyorsun. Bu görmeden gidiyorsun, çeşmeden suyu alıp geliyor kendim. Parayı cebime koyuyorsun. Evimiz olsun. 10 kuruş buldum mu cebime koyuyorsun. Evimiz olsun. 3 tane çocuğum oldu. Onlar yiyecek içecek. Okula başlayanlar oldu. Masraf var. Bir tek berberlik, çıraklık yetmiyor.
Sen amcama destek olmuşsun bayağı. Onun arkasından yürümüşsün.
Ben onun arkasından ondan fazla o yuvayı benimsedim. Mücadeleyi çok ettim.
Geldim şu alemi ıslah edeyim, ıslah edeyim.
özümü meydanda gördüm sonradan, gördüm sonradan. Zaman mahlukuna meylimi verdim, meylimi verdim. Sermayemden zarar gördüm sonradan, gördüm sonradan. Sermayemden zarar gördüm sonradan.
Oralarda çalışırken Fatma duymuş beni. Fatma Girik. Örgü dokuduğum için. Örgücü Ayten abla mahalleye geliyordu Fatma Girik. Ayten ablayla tanışmak istiyorum demişler ki çok akıllı bir kadın demişler. Ben tanışmak istiyorum dedi. Mahalleye gelmiş. Sen benim dedi cani yürekten dedi. Kız kardeşim kadar benim yanımda kıymetlisin dedi. Ben seni çok sevdim Ayten abla dedi.
Peki kaç yıl çalıştın?
Kızım 20 sene çalıştım. 20 sene. 20 sene sonra bir gecekondu aldık orada. 56'nın Mayıs ayının 20'sinde İstanbul'a gittim. Ondan sonra orada kaldım. 10 sene evvelde babam vefat etti. Buraları satacakmış babamın yerleri buralar. Ben alacağım orayı kimseye vermem dedim. Ben o zaman aldım burayı. Burayı aldıktan sonra Allah'a çok şükür ben burada doğdum. Babamın evi. Anladın mı? Burayı aldıktan sonra Allah'a çok şükür burada kaldık biz. Ben İstanbul'a gitmedim ondan sonra. Oraya buraya aldım, şuraya aldım, buraya aldım, buraya. Bana sormadı yani. Sen ne diyorsun paraya demedi. Ha, anladın mı? Onun için ben bundan yaşadım. Sormadı. Boyuna dokuyorsun, dokuyorsun, günde 3 tane kazak dokuyorsun. Ne diyorsun sen paraları demedi. İşte o huylandan bunu bana sormadığı için bu adamı ben öyle tuttum yanımda. Bana karışmıyor. Benim aldığım 3 kuruş 5 kuruşa. Benim bir gayem başımı sokmaya bir gece kondu alacağım. Saygılı. Benim dediğim oluyor Ekçoğlu.
Beraber birlikte yaşıyoruz.
Kiminle?
Amcanla.
Amcam kaç yaşında?
92 yaşında. Ben 88 yaşındayım. Ya bu bayram var ya, bayramın hanımı var. Gelinim bir tane benim. Anladın mı? Gelinim bir tane. Alo dedim mi ayağımın dibinde bitiyor. Allah bir de bin kere razı olsun. Bir de kızım var İstanbul'da. Onlar beni bekliyorlar şimdi. Götürecekler beni. Babasını oradaki doktorlara gösterecekler. Ciğerleri su toplamış. Soluyamıyor. Tuvalete gelip gittiği zaman fena oluyor. Çoraplarını bile ben giydiriyorum. Amcanın çoraplarını, üstünü başını değiştiririm. Yıkayamadığım zaman arkasını önünü sabunlarım güzelce. Kafasını leğenin içine sokarım. Sabunlarım, yıkarım, üstünü başını değiştiririm. Nasıl bakmayacağım? Nasıl? O hayatım benim. Çoluğumun çocuğumun babası. Ben anlamam ben. Öyle demiş, böyle demiş. Ben aklım ermez benim. Ben o adamla evlenmişim. Evlenmişim. Ne olursa olsun yaşlanmış. Yaşlanacak tabii. Çok iyi yaşadık. Beni kırmadı. Yani bizim zamanımızda bir kocaya itaat vardır. Babam dedi ki benim şapkamı yere attırmayacaksın. Ben seni o adama verdim dedi. Halil Ağa'nın kızı böyle yapmış dedirttirmeyeceksin. Beni seviyorsan kızım dedi. Tamam baba dedim. Ben babama söz verdim. O adama bir şey yapmam.
Nasıl methedeyim sevdiğim seni, nasıl methedeyim sevdiğim seni? İstanbul Bursa'yı değer gözlerin, İstanbul Bursa'yı değer gözlerin. Arasan bulunmaz ruhi revanı, İzmir Konya'yı değer gözlerin.
Ne yaşlanması be? İçim yaşlanmıyor ki benim. Kız benim içim yaşlanmıyor. Benim dizlerim. Ameliyat oldum dizimden, düştüm. Düşünce o ameliyat da yeri kırıldı. Ben yani kalben, akılca yaşlı değilim. Ben kendim yaşlı hissetmiyorum. Şimdi bir de kolum ağrıyor. Ha, yaşlandığımı herhalde bu belli artık. Yaşlanmış. <laughs> Ben yine yaşlı görmüyorum kendimi. Bak çocuklarıma hep ben akıllı ben veririm. Yani şunu şöyle dedin, bunu böyle dedin, öyle dedin, böyle dedin. Yani bir şey oldu mu anneme soram derler. Anneme söyleyeyim. Annemin kafası çalışıyor, anneme söyleyeyim. Ben bir tek kafam çalışıyor. Vücut gitti. Ama kafa çalışıyor. Nasıl edeceğiz? Ölüm aklıma gelmemiş canım. Öleceğiz bugün. Yaşıyor. Anam babam nerede benim? Sıramız geldiği zaman Cenab-ı Allah ne zaman emrederse öleceğiz tabii. Allah'ın emrinden beraber gideceğiz. Yani adam ama amcana bir şey olursa üzülürüm. Ne yapacağım ben amcan öldükten sonra bir daha kocaya mı gideceğim? 88 yaşındaki insanım. Hayatım benim o. Girerin öperin, çıkarın öperin onu. Anladın mı? Gönlünü ederin onun. Allah'tan sağlık istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Bana sağlık versin. Heh, ada kocama bakın. Ona sağlık versin, bana sağlık versin. Çoluğumu çocuğumu kazadan beladan esirgesin. Cenab-ı Allah'tan dileğim bu, başka bir şey değil.